Suyun Sesi.
TRT GAP Diyarbakır Radyosu'nun Suyun Sesi bölümüne hoş geldiniz. Ben su gönüllüsü öğretmen Ferda Salık. Ulusal Su Verimliliği Seferberliğine destek olmak, iyi uygulamaları görünür kılmak, suyu koruma konusunda kolektif bilinci artırmak ve iklim değişikliğiyle mücadelede toplumsal farkındalık oluşturmak için yine bir aradayız. Su sadece bir kaynak değil, bir yaşam hakkıdır ve artık diplomatik masaların da en önemli gündem maddesi. Bugün ülkemizde barajlar, nehirler, tasarruf konuşulurken dünyanın başka köşelerinde su çatışma unsuru haline gelebiliyor. Bugün Pakistan ve Hindistan arasında en hassas konulardan biri su paylaşımıdır. Yıllardır aynı nehirleri paylaşan bu iki komşu ülke 1960'ta imzalanan Indus Suları Anlaşması suyu diplomasi konusu haline getirdi. Ancak iklim değişikliği, artan nüfus bu dengeyi tehdit ediyor. Su kaynakları doğru ve verimli kullanılmazsa yalnızca kıtlık değil, bölgesel gerilimler de büyüyor. Su sadece bir kaynak değil, yaşam hakkıdır dedik ama ne yazık ki bu hak bugün dünyada 2 milyardan fazla insan için hala ulaşılmaz durumda. İklim değişikliği, nüfus artışı, yanlış tarım politikaları ve çarpık kentleşme bu krizi her geçen gün derinleştiriyor. Uzmanlardan gelen uyarılar var. Küresel ısınma eğer bu şekilde devam ederse 2070 yılında dünyanın 3'te 2'si yaşanmaz hale gelecek. Küresel ısınma 1,5 santigrat dereceyi aşarsa 1 milyar insan iklim göçmeni olacak ve bu tablo yalnızca çevresel bir tehlike değil, sosyal, ekonomik ve siyasi krizlerin de habercisi. Evet, bu yüzden su verimliliği hem ülkemiz hem de dünya için kritik bir sorumluluktur ve suyu korumak artık sadece ilgili kurumların değil, her bireyin, her kurumun ve her ülkenin sorumluluğudur. Bugün bu kritik konuları derinlemesine ele alacağımız çok değerli bir konuğumuz var. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümler Ağı Türkiye Koordinatörü Sayın Bahar Özay bizlerle olacak. Kendisiyle birlikte suyun sürdürülebilir kalkınmadaki yerini, sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle bağlantısını, iklim krizinin su üzerindeki etkilerini ve bireysel, toplumsal ölçekte ne tür adımlar atabileceğimizi konuşacağız. Ama öncelikle dünyanın, ülkemizin dört bir yanından gençlerden ve çocuklardan mesajları dinliyoruz.
Gelecek için bir damla da sen ol. Büyüklerimizin anlattığı kar hikayelerine hiç şahit olmadık. Önlem almazsak eğer kuraklıkla baş başa kalacağız.
Gelecek için bir damla da sen ol.
Bir damla su yılda bir tona eşit. Suyumuzu koruyalım.
Gelecek için bir damla da sen ol.
Çevreyi kirletmeyelim, suyumuz kirlenmesin lütfen.
Gelecekte kuraklıkla baş başa kalmak istemiyorum.
Gelecek için bir damla da sen ol.
Gelecek için bir damla da sen ol çağrısını çocuklarımız yeniliyor. Bugün bu çağrıyı gerçeğe dönüştürmek için büyük bir özveriyle çalışan, sürdürülebilir kalkınma ve çevresel eğitim alanlarında önemli çalışmalar yapmış çok değerli bir konuğumuz var. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Türkiye Koordinatörü Sayın Bahar Özay hem bilimsel alanda hem de sahada özgün ve öncü çalışmalarla tanınıyor. Aynı zamanda UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Sürdürülebilirlik Komitesi'nde aktif görev almakta. Sayın Özay, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ferda Hanım.
Teşekkür ederiz. Katılımınız için çok çok teşekkür ederiz Sayın Özay.
Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Bu güzel program vesilesiyle Diyarbakır'dan, kadim toprakların bereketinden, Dicle Nehri'nin, Hamravat suyunun, Anzele suyu gibi şifalı kaynakların izinde konuşuyor olmak benim için ayrı bir mutluluk.
Ne kadar güzel Sayın Özay, sizi 2019 yılından beri tanıma fırsatım oldu. Özellikle biz eğitimcilere verdiğiniz destek çok kıymetli. Yine Diyarbakır'da başlayan Çevre Dostu Anneler Projesi'nde Türkiye'de ilk defa annelere yönelik iklim değişikliği ve sürdürülebilir yaşam eğitimleri verilmişti. Yine bu projeye çok önemli katkılarınız vardı. Ben şunu belirtmek istiyorum. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Türkiye Koordinatörü olarak yürüttüğünüz çalışmalar nelerdir? Sürdürülebilir kalkınma nedir? Bunu öğrenebilir miyiz?
Tabii. Aslında en öncelikle yaptığımız şey sizinle ilk tanışmamızda o verilen heyecana karşı bizim verdiğimiz bilgilerle annelerin heyecanını görmek, çocuklarına yardımcı olma arzusunu görmek, çocukların annelerine destek olma isteği o zaman da beni çok derinden etkilemişti. Bugün yaptığınız bu programda bu farkındalığı arttırmak için gerçekten çok çok değerli. Benim yaptığım, bizim yaptığımız işlerin tam da farkını burada ortaya koyuyor. Çünkü sadece bilgiyi vermekle yetinmeyip harekete geçirebilmek için o içten gelen duyguyu, kalpten gelen duyguyu verebilmek çok değerli.
Evet, kesinlikle.
O nedenle de o sürdürülebilirlik ya da yaşamı sürdürmek Sistemleri hayatta kalabilmeleri için yapmamız gerekenleri anlatan bir kavram. Ve sizin bu çalışmanızda bu anlamda çok basit bir şekilde çocukların bunu anlaması, harekete geçmesi çok değerliydi. Dolayısıyla ben yaptığımız işi şöyle özetleyebilirim. Bir Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Türkiye Koordinatörü olarak farklı şehirlerde, farklı yaş gruplarıyla, özellikle gençlerle ve öğretmenlerle bu konularda farkındalık geliştirmek için birlikte çalışıyoruz.
Evet, şu şekilde Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları da suyun önemine dikkat çekiyor. Suyun sadece yaşam için değil, kalkınma için de ne kadar kritik bir kaynak olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri arasında suyun rolü nedir? Yani hangi hedeflerle ilişkilidir? Bunu öğrenebilir miyiz?
Aslında uzmanlar suyun önemini anlatıyorlar. Gerçekten su yoksa hayat yok. Az önce bu çocuklarımızdan da mesajı dinlemiştik. Gelecek için bir damla da sen ol diye.
Evet.
Çünkü bu çok anlamlı bir mesaj. Çünkü biz gerçekten kişisel olarak o deneyimle, susuzluk deneyimiyle karşılaşmadığımız sürece gerçekten suyun hayatımızdaki önemini pek anlayamıyoruz. Bütün veriler aslında insanlık için en kritik sorunun hem dünyada hem de ülkemizde su olduğunu söylüyor. Ama biz kıtlığı görmediğimiz için, yaşamadığımız zaman bir şey olmaz algısı devam ediyor ve konuyu anlatamıyoruz. Çünkü su hep böyle var olarak algılanıyor. Bu kritik konu ve hani bunun geleceğiyle ilgili sorunlar bilinmesine rağmen yeteri özen maalesef gösterilmediğinden, bu bilinçsizlik veya başka mekanizmalar devreye girdiği için hepimizi bekleyen sorunlar olarak tarif edilen sürdürülebilir kalkınma amaçlarının altıncısı su, tatlı suyu ele almakta. Burada suyun her türlü kullanımının çok dikkatli bir şekilde yapılması, yani temiz su, suyun ve sanitasyonun, yani hijyenin son derece kritik bir konu olduğu, herkesin temiz suya erişim hakkının olduğu, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkımız olduğunu ve bunu eğitimle temiz ve güvenli suya erişimin ne kadar kritik olduğunu tüm topluma anlatmamızın değerli olduğuna dair bir amaç. Ve bu amaç sadece kendi başına bir amaç olarak işte suyun kalitesini ölçmek, tekrar tekrar suyu kullanabilmek ya da su tasarrufu yapabilmek veya suyu doğru kullanabilmek için farkındalığı yaratmanın ötesinde sizin de bahsettiğiniz gibi diğer hedeflerle de çok yakından alakalı. Yoksullukla, gıda üretimiyle, Yani şu anda endüstrideki bütün üretim süreçlerinde su olmadan hiçbir şey yapmak mümkün değil. Her türlü üretim için çok önemli su. Çelik üretirken, taşı kırarken, tarım yaparken, tekstilde birçok hani sektörde biz susuz bir üretim yapmamız pek mümkün değil. Düşünelim yani 3 gün bir fabrikanın suyu olmasa üretim süreci duruyor. Yani kalkınma dediğimiz zaman üretim ve refah düzeyinden bahsediyoruz. O nedenle su, az önce de söylediğim temiz su ve sanitasyon amacıyla ilişkili ama diğer amaçları da yakından ilgilendiriyor. Eğer hani açlığa son vermek istiyorsak tarımsal üretim için suya ihtiyacımız var. Sağlıklı bir şekilde yaşamak istiyorsak temiz suya ihtiyacımız var. Covid'de gördük. Her seferinde elimizi yıkamamız söyleniyordu. Su yoksa nasıl olacak bu işler?
Evet, sağlıkla da direkt ilişkili.
Sağlıkla ilişkili, eğitimle çok ilişkili, iklim eylemiyle doğrudan bağlantılı. Hayatımızın gerçeği su, iklim değişikliği su döngüsünü etkiliyor. Su döngüsü etkilendiği zaman birçok aslında kritik eşik aşılıyor ve başımıza ne bileyim seller geliyor, tayfunlar ya da işte yoğun yağışlarla beraber birçok hani sorun yaşıyoruz. Tam tersine kuraklıkla beraber başka türlü az önce girişte de bahsettiğiniz göçleri yaşamaya başlıyoruz ve bugün bile dünyada 2 milyar insanı ilgilendiren çok kritik bir sorun haline geliyor.
Evet, bahsettiğiniz gibi sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ya direkt bağlantılı ya da dolaylı da olsa bir şekilde etkiliyor. Bu kadar önemli olan bu suyun korunması konusunda bireysel ve toplumsal olarak neler yapabiliriz?
Kesinlikle.
Önerileriniz.
Valla bu soruya en önemli cevap bence suyuna sahip çıkmak diyebilirim. Yani düşünün, suyunuz olmazsa hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu sorumluluk herkese ait. Sadece bireylerin değil, kurumların hep beraber hareket edilmezse çözüm o zaman meydana geliyor. Ortak bir bilincin geliştirilmesi şart ama kurumlar sorumluluğunu yerine getirmezse bireylerin çabası yetersiz kalabiliyor. Ülke, şehir, mahalle yönetimlerinin bu dikkat çekmesi çok önemli. Önlemler geliştirmesi çok önemli. Bireysel farkındalık çok önemli. Hani biz bireyler olarak işte ne bileyim daha kısa duş yapmak, çamaşır bulaşık makinelerini tam doluyken çalıştırmak, bahçe sulamasını akşam serinliğinde yapmak ya da damla sulama sistemlerini kullanabiliriz ama toplumsal olarak ve kurumlarla beraber su kaynaklarını kirletmemeyi, arıtma tesislerinin kurulmasını talep etmeyi, bunların olmasını denetlemeyi, şirketlerin, yerel yönetimlerin su tasarrufu konusunda birlikte çalışmasını sağlamayı istememiz gerekiyor.
Evet Sayın Hocam, aslında dediğiniz gibi su verimliliğini merkeze koyduğumuz zaman bir şekilde kirlenmemesi için sıfır atık, iklim değişikliğiyle mücadele, sürdürülebilir yaşam hepsini de yapmış oluyoruz. Suyu verimli kullanarak, değil mi?
Aynen. Ya su diyorum ya, yani su hayattır. Su olmadan yani yaşam yok. Bir damla suya muhtaç olabiliyoruz. Olmadığı zaman Diyarbakır'da da su kesintilerinin yaşandığını biliyoruz. Bununla ilgili toplumda bir farkındalık olduğunu biliyoruz. Bu kadar kıymetli Dicle Nehri'nin suladığı topraklar ama birazcık bir hani 3 günlük bir su kesintisinin başımıza getirdiklerini biliyoruz, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Dolayısıyla suyumuza sahip çıkmamız gerekiyor.
Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları ağının bir girişimi olan Global Schools, Küresel Okullar Ağı, su kaynaklarının korunması ve eğitim konusunda dünyada ve ülkemizde neler yapmakta? Bu kavramı, bu oluşumu sıkça duyuyoruz ki kendi okullarımızda dahil etmeye çalıştık bu çalışmaya. Neler yapıyorlar acaba? Bunu öğrenebilir miyiz faaliyetlerini?
Sevgili hocam, küresel okullar ya da Global Schools Ağı 2015 yılından Türkiye 2015 yılından beri bizim Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı Türkiye olarak üzerinde çok önemli durduğumuz bir konu. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi himayesinde ağırladığımız bir kurum SDSN. Küresel girişim olarak da küresel okullar ağı için Türkiye bir pilottu. Burada da amacımız 2015 yılının Eylül ayında ilan edilen Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları adını verdiğimiz sorunların nasıl ele alınacağını eğitim programlarımıza entegre ederek çocuklarımız için sadece gelecek değil bugünden itibaren biz bu sorunlara duyarlı vatandaşları nasıl yetiştirebiliriz? Amacımız tam da buydu. Bu çerçevede birçok program var ama su özelinde birazcık değinmek gerekirse çocukların kendi ayak izlerini ölçmeleri, su ayak izlerini ölçmeleri, suyu çok dikkatli kullanmaları için hem okullarında hem evlerinde projeler gerçekleştirdiler. Dünya çok güzel örnekler var. Hindistan'da bazı okullarda yağmur stadı için sistem kuruldu. Çocuklar bizzat o sistemlerin bakımını yapıyorlar ve suyu nasıl koruyacaklarını böylece öğreniyorlar. Bunu başka noktalara büyüdükçe taşıyorlar. Avustralya'da işte ne bileyim okul bahçelerine kurulan böyle sensörler var. Toprağın nem oranını ölçüyorlar ve sadece gerektiğinde sulama yapılmasını sağlıyorlar. Yani tarımsal anlamda bir ürün üretilirken böyle bolca sulamak yerine gerekli olduğunda sulama kavramını anlıyorlar. Türkiye'den de çok çok güzel örnekler var. Sizin gibi çok değerli eğitimcilerimiz öncülüğünde öğrencilerimizin evlerinde, okullarında su tasarrufu yaptıkları projeler oldu. Sizin projeniz benim için çok çok değerli, çok anlamlı.
Çok teşekkür ederiz.
Bir akşam hani sizinle beraber gerçekleştirdiğimiz bir webinar sonrasında o webinarda ya da o birlikte online çevrim içi bir bağlantı sayesinde sadece öğrencilerimiz yoktu. Onların anneleri de vardı.
Anneler. Evet.
Hep beraber büyük bir heyecan dalgası içinde çocuklar birdenbire bir araya gelelim, bir grup kuralım demeye başladılar. O heyecanı unutmam mümkün değil. Ve onun sonrasında aslında çocuklar program yazdılar.
Bu programı evlerinde uygulamaya başladılar. 3 aylık bir süreçte su faturalarının ne olduğunu hesap etmeye başladılar. Annelerini işin içine dahil ettiler ve hatırladığım kadarıyla da %30'luk bir tasarruf sağlanmıştı.
%50'ye yakın hatta öyle diyebiliriz.
Süper. Daha da iyileşmiş.
Evet. <laughs> Evet.
Çok çok güzel. Ya bu tip işte yani yapmamız gereken şey bu farkındalığı birey bazında yapacaksak erkenden öğrenmek, erken yaşta öğretmek olabilir. Yani benzer bir süreci Ladik ilçesinde yaşadık Samsun'un.
Evet.
Ladik Gölü'nün kirliliğinin sebeplerini araştırmaya başladı çocuklar. Yerel yönetime sordular niye böyle oluyor? İş dünyasına gittiler, şirkete gittiler niye böyle oluyor? Akademiye gittiler nasıl çözüm bulabiliriz diye. Sivil toplum temsilcileriyle görüştüler ve yani Ladik Gölü'nün kirliliğinden nasıl hani arınabiliriz? Biz tekrar gölün suyunu nasıl temizlenmesine yardımcı olabiliriz diye çok güzel çalışmalar yaptılar. Yani toprağın korunması, suyun korunması, hava kirliliğinin önlenmesi, bunlara yönelik tematik çalışmalarımız var. Dileyen öğretmenlerimiz benimle irtibata geçebilirler isterlerse.
Evet, dediğiniz gibi gençlerimiz bu gibi kurum ve kuruluşların desteğiyle de sizlerin mentörlüğüyle de çok güzel bir şekilde harekete geçiyorlar ve artık seyirci değil çözümde başrolde gençlerimiz.
Yani sadece mesela proje sadece Diyarbakır'da kalmamıştı. Sizin liderliğinizde Türkiye'de 81 ile yayıldığını, bunun çeşitli ödüller getirdiğini biliyoruz. Şimdiki hedefimiz bu projeyi uluslararası alana taşımak. Bölgemizde ve diğer ülkelerde suyun bu kadar kritik bir önemde olduğu, su ekonomisinin değiştirilmesi gerektiğine inandığımız bu günlerde Türkiye'den güzel bir projenin uluslararasılaşması en önemli hedeflerimizden bir tanesi sevgili Ferda Hocam.
Ben de tam bunu soracaktım Bahar Hocam. Canlı yayında sormam uygun olur mu diye düşündüm ama <laughs> şöyle Su Gönüllüsü Gençler Sahada projesi çok güzel bir Türkiye modeli olarak da sizin vesilenizle küresel okullar ağında güzel bir uygulama olur mu? Birleşmiş Milletler'le birlikte bağlı ülkelerle birlikte gençlerin bir inisiyatifine dönüşür mü diye söyleyecektim. Sizin desteğiniz gerçekten çok kıymetli.
Biz elimizden geleni yapacağız çünkü proje çok güzel, ihtiyaç çok büyük. Bunu çocukların anneleriyle beraber gerçekleştiriyor olması, hani çocukların, gençlerin, kadınların nasıl etkilendiğine dair de önemli bir hani duygu durumunu, gerçekliği ortaya koyduğu için biz çok destekliyoruz hocam.
Aslında ne kadar ataerkil bir toplum gibi görünsek de aslında anaerkil bir toplumuz belki de. Çünkü her şeyin başında anne, kadın kavramı var. Toprak bile bize toprak ana olarak ifade ediliyor. Hani bu anlamda suyun korunması ve verimli kullanımı konusunda kadınlar, gençler ve çocukların gerçekten etkileri büyük.
diye düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle.
Küresel su krizi giderek daha belirgin hale geliyor. Bilimsel olarak da artık literatürde su kaynaklarının tükenmesi veya kirlenmesi dünya çapında ciddi tehditler de oluşturuyor. Türkiye özelinde su kaynaklarının korunması, iklim değişikliğiyle mücadelede sizin için atılacak acil adımlar nelerdir? Araştırmalarınıza göre.
Yani şu anda öncelikle tarımda suyu az isteyen ürünlere yönelmek gerekiyor. Yani tarımdaki tarım desenini bölgesel anlamda değiştirmek gerekiyor. Susuz tarıma uygun bitkilerin yetiştirilmesini teşvik etmemiz lazım. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar yapılmakta ama bu konulara odaklanmak lazım. Tıpkı sizin projenizde olduğu gibi. Damla sulama yöntemlerinin yaygınlaştırılması şart.
Evet.
Bunların çok daha uygun fiyatla yapılabildiğini biliyoruz. Sadece anlatmamız ve bunun için o heyecanı doğurmak, o kalpte onu hissetmek lazım. Yani sanayide, özellikle tekstilde suyun belki de fiyatlandırılması bu anlamda değişmeli. Yani bir 10 birim daha fazla olsa işletmeler farklı çözümler arayışına gidiyorlar. Dolayısıyla ucuz olan bir şeyi alternatif olmadığı zaman çokça kullanıyoruz. Bu anlamda kaçaklarımız var. Burada yaşanan su kayıplarını önleyecek önlemlerin acilen alınması lazım. Bir diğer hani çok önemli bir şey atık sularımız. O atık sularımızın arıtılması lazım. Bunların yeniden kullanılması için yatırımlar yapmamız lazım. Teknolojiyi daha iyi kullanabilmemiz lazım. Türkiye Avrupa Birliği'nin bu anlamda çok hani birlikte ticari anlamda da birçok hani geçişler yaşayan bir ülke. Şu anda Avrupa Birliği'nde süre giden bir rekabetçilik politikası var. Bunun da kalbinde teknoloji ve inovasyon var. Bütün bunları yapabilmek için eğitim gerekiyor. Dolayısıyla bizim suyla ilgili sorunların giderilmesinde de teknoloji, inovasyonu bir kere yapabilecek insanlara ihtiyacımız var.
Evet.
Dolayısıyla bir acilen hani suyu dikkatli kullanmamız için bilinci yükseltmemiz lazım. Bir taraftan da bu konudaki eğitim konusunu yaygınlaştırmamız lazım. Onu da toplumsal bağlamda yine tıpkı sizin projenizde olduğu gibi yapmamız gerekiyor sevgili hocam.
Evet, aslında bu bir seferberlik hali ve yani doğru yerden başlamak lazım. Dediğiniz gibi eğitimden. Biz ne kadar tarım yapmasak da öğretmeniz ya da akademisyensiniz, biz tarımı tüketen bir konumdayız şu anda. Kendi ihtiyacımız kadar almak. Yani bir domatesin bile üretiminde ne kadar su tükettiğini ya da bir tişörtün üretiminde ne kadar su tükettiğini, yani gizli su israfını da göz önüne aldığımız zaman aslında kendi ihtiyaçlarımıza göre suyu verimli kullanmak, ihtiyacımız kadar almak, bunlar da aslında bir şekilde tarımı da etkiliyor. Üretim de ihtiyaca göre yapılıyor. Sayın Özay, sürdürülebilir dünya için ve suyun korunması için toplumun her kesimine yönelik mesajınız nedir? Son olarak alabilir miyiz acaba?
Aslında bir çeşitli kaynakların bahsettiği bir hikayeden bahsederek mesajımı vermek istiyorum sevgili hocam.
Lütfen.
Siz tarihçisiniz, tarih öğretmenisiniz.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nun 10. padişahı Kanuni Sultan Süleyman kış mevsimini geçirdiği Halep'ten 6 Haziran 1549'da ayrıldıktan bir süre sonra hastalanıyor ve Diyarbakır'a yolu düşüyor. Diyarbakır'dan geçerken de tedavi için o tarihlerde çam ve meşe ağaçlarıyla kaplı bol oksijenli Karacadağ yaylasına götürülüyor. Burada kaldığı sürece bu yaylanın sütünden, yoğurdundan, peynirinden böyle çok lezzetli yemeklerinden yiyor. Temiz hava, bol oksijen ama ille de hamravat suyuyla şifa bulduğu rivayet olunuyor. Dolayısıyla Kanuni'nin çok da ünlü bir sözü var. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Bir nefes sıhhat gibi. Evet.
Yani bu o kadar kritik ki ya sağlığımız için, hayatımız için, yaşamımız için, kendimiz ve etrafımızdaki bütün varlıklar ve dünyamız için, gelecek için değil, şimdi, bugünümüz için hep birlikte suyumuzu koruyalım, hep birlikte bir damla da biz olalım diyorum sevgili hocam.
Çok teşekkür ederiz Sayın hocamız. Değerli katılımınız için çok çok teşekkür ederim. Sizin gibi değerli bir bilim insanlarımızın suyu korunması, sürdürülebilir kalkınma konusunda yürüttüğü çalışmaları dinlemek bizler için de ilham kaynağı. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Diyarbakır'a çok sevgiler, selamlar. İstanbul'dan en kısa zamanda ziyaret etmek istiyorum sevgili hocam sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Mutlaka bekliyoruz. Bugünkü programımızda Sayın Bahar Özay'la birlikte suyun sürdürülebilir kalkınmadaki hayati rolünü, iklim değişikliğiyle mücadeledeki önemini ve bireylerin atılabileceği somut adımları konuştuk. Her bireyin atacağı küçük adımlar büyük dönüşümlere yol açar. Gelecek için bir damla da sen ol çağrımızı yeniliyor. Suyun Sesi programında bize kulak veren tüm dinleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, suya umut olun, suyun sesi olun.